Oh, American dream.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün eski adıyla TRPixel, yeni adıyla Crafters'tayız. Ve bugün gökyüzü korusundaki, evet, gökyüzü korusundaki sizlere korsanın hazinesinin yerlerini göstereceğim. Tabii gökyüzü korusuna gelebilmek için arkamda portalda yazan kasabada önce oradaki meşe ormanına gitmeniz lazım. Oradaki meşe ormanına gittikten sonra birazcık bu şekilde ağaç toplayıp odunculuğunuzu 3. seviyeye getirmeniz gerekiyor. Odunculuğunuzu 3. seviyeye getirdikten sonra buraya gelebilirsiniz. Evet, gökyüzü korusuna geldikten sonra buradan hemen şuradaki yoldan gidiyoruz. Tabii ben atlayış oltası yaptığım için daha hızlı gidebiliyorum. Atlayış oltasını da yapmak isterseniz ip koleksiyonu 7'yi açmanız gerekiyor. Oradan atlayış oltasının tarifini açıp o şekilde üretebilirsiniz. Ve evet, hazinelerden bir tanesi burada. Onu alabilmemiz için önce korsandan görev almamız lazım. Korsandan görev almak için hemen şu şekilde geliyoruz. Biraz daha hızlı gidebilirsek. Hadi. Evet, internetim de beni çok seviyor cidden. Aşırı derecede seviyor. <laughs> Neyse. Evet. Kaybolmuş korsanın yerine geldik. İkinci hazinesi de burada. Hadi bakalım. Yar, merhaba genç savaşçı. Büyülü dağlar mürettebatımla gemi bu adaya doğru ittirdi. O patlamadan sonra gökyüzünde mahsur kaldık. Tabii bizi gören pislikler eşsiz hazinelerimi çalıp kaçırmayı hemen akıl ettiler. Mekanın yerlilerinden duyduğum kadarıyla hazinelerim bu adada etrafa yayılmış. İşin özeti, ben mürettebatımdan uzaklaşamadığım için hazinelerimi cesur birinin bana ulaştırması gerekiyor. Sana güvenebilir miyim genç savaşçı? Tabii ki güvenebilirsin. Hadi görevimizi alalım. Evet, 12 adet kayıp hazine var. İlki bu demiştim. Ve içinden bu şekilde yosunlu iskelet çıkıyor. Onları öldürdükten sonra hazineyi açabiliriz. Açtım ve evet. Tamam. Bir diğer hazine de hemen şuradaydı.
Dit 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 dit. Gidelim. Evet, geldik. Geldik mi? Geldik. Ve bam. Öl seni kötü iskelet. Evet. Bu hazineyi de aldık. Şimdi bir sonraki yere gidebilmek için hemen şurada bulunan yukarı kata çıkış yerine gelelim. Zıpladık. Sen beni biraz fazla fırlattın ama neyse. Huş katmanına geldik. Evet, burada huş katmanında diğer bir hazinede hemen şu ileride. Bir tanesi şu ilerideki mavi gölün orada, diğeri de ışınlayıcıya giderken. Evet. Bu arada mavi göldeki ördekleri öldürerek de buradan büyülütü düşürme şansınız var. Tabii çok düşük bir şansı. Evet. Buradan şöyle yukarı çıkmamız lazım. Ve evet, biraz fazla yukarı çıktık. Hazine burada. Aç hazineyi. Evet. Ve açıldı. Ondan sonra buradan böyle gidiyoruz. Bir diğer hazine şu tarafta olması lazımdı. Girişte hemen göle gelmeden önceymiş. Evet, buradan da hemen yosunlu iskeletimizi öldürelim. Evet, hazineyi de hop açtık. Evet, her katta 2 adet bulunuyor. Bir sonraki gideceğimiz yer Koyu Meşe Ormanı. Koyu Meşe Ormanı'nda da 2 adet var ama Koyu Meşe Ormanı'nda bir de mağara var. Mağarada da 2 adet oluyor. Yani Koyu Meşe katmanında toplam 4 adet var. Hemen oraya da bir gidelim. Tabi mağara ayrı yer olarak sayılıyor bence. Aa, yanlış yere fırlattı bu beni. Evet, bayağı bir yukarı fırlattı. Evet, yeni bölgeler keşfettiğinizde bu şekilde ekrana yazıyor. Bir tanesi şu orta kısımda.
Burada bir yerdeydi. Burada mıydı? Neyse, onu buluruz. İsterseniz bir de burada evet, şurada bir gizemli bir şey var. Onu daha sonraki videolarımızda anlatacağım. Evet, buradan da Anka'dan da görev alabilirsiniz ama şimdi almasak iyi olur. Şu an internetim benden nefret ediyor. İnternetim kendine gel. Evet, hazinelerden bir tanesini ortalarda bir yerde demiştim. Ama hangi ortadaydı? Tamam, onu bulacağız şimdi. Onu dert etmeyin. Bir diğeri şu hemen arkada. Evet, bir tanesi hemen burada. Aa, bir de internetim güzel olursa. Aa, hayır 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 hayır. Öldürme. Beni öldüremezsin. Vurabilir miyim bugün? Bugün ben sana vurabilir miyim? Teşekkür ederim. Öldüğünüz için teşekkürler beyefendi. Ve evet, şu an ateşin sınamasını aldığımız için şurada görevlerden onun sabitlemesini kaldırmam lazım. Kayıp hazineler. Ha, bu görevi sabitle. Evet. 5 tanesini bulduk. Şimdi bir sonraki nerede diyorsunuz. Bir sonraki nerede hemen ben size söyleyeceğim. Evet, bir sonraki hemen burada olması lazım. Ama evet, yerini ben bunu yeni fark et, yeni şey yaptım. Az önce gözüme çarptı. Yani videoyu kapatmaya hiç gerek yokmuş. Evet, bunu da bulduk. Artık mağaraya gidebiliriz. Merhabalar. Game şu merhaba. Golem setine başlamış. Evet, sunucuda bu şekilde özel setler var. Tariflerini öğrenmek istiyorsanız koleksiyonlarını ilerletmeniz lazım. Atlayış oltam. Uç.
Merhabalar, mağaraya ben geldim. Mağaracı beyefendi, ben geldim. Mağaranın kapısı nerede? Tabii ki de burada. Ve evet, hemen bir tanesi burada. Evet, şu an internetim gitti, geldi. Gelin gidecek. Ben bir hazineden uzaklaşayım. Evet, şurada pembe bir şey var. Onun ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız bunu bir sonraki videomuzda öğrenebilirsiniz. Tabii bu tarz videoların devamı için beğenmeyi unutmayın. 10 beğeni sonrasında evet peri videolarının videosu gelecek. Evet, mağarada bir tanesini daha bulduk. Bir diğeri şu ileride. Mağaranın neresinde diye al. Dur, orada değil, orada değil. Oraya karıştırmayın, orası başka bir yer. Evet, yaşlı şaman Nida. Seninle sonra ilgileneceğiz. Yaşlı şaman Nida. Şurada mıydı? Yok, burada değil, burada değil. Evet, bazılarının yerini ben de unutmuş olabilirim ama sonuç olarak nerede oldukları belli. Evet, burada. Mağaranın en son kısmında. Yanlışlıkla şu kurt ruhuna vurmayalım da. Evet. Sandığımızı açtık. Bir sonraki kata gidebiliriz. Ne haber kurt ruhları? Evet, bunlar kurt oldukları için bunlara vurmadığımız sürece bize saldırmıyorlar. Evet, biri şuna vurmuş ve ölmüş. Dit dit dit. Hop, çıkış burada değil. Yanlış yere geldik. Çıkış şuradan. Tat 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 tat. Aslında direkt hızlı seyahatle de gidebilirdim. Ama yürümek en iyisi. Evet, internetin beni sevmediğini daha önce söylemiş miydim size?
Evet, internetim beni hiç sevmiyor. Aa, tamam. İnternetim beni sevmiyor olabilir belki. Ama bu benim perileri bulmayacağım anlamına gelmiyor. Peri demişim. Peri değil, peri değil. Korsanın hazinesi. İki, zıpla. Evet, Akasya katmanındayız. Buradaki hazine nerede diyecek olursanız size hepsinin yerini göstereceğim. Akasya, Akasya. Tat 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 tat. Buradaki akasyalar neden havada? Tuhaf. Belki de birisi altını kazıp kazıp kaçtı. Kim bilir? Evet, biz hazine arıyorduk değil mi? Hazineyi bulmadan geldik buraya. Yanlış yere geldik. Hazine. Hazine. Komşu komşu. Hazineci. Hazine. Bir de yukarıdan bakalım ya. Evet, buradaki hazinelerin yerini unuttum. Bir sorun bakalım neden unuttum. Ben de bilmiyorum. Evet. Belki buradaki hazinelerin yerini unutmuş olabilirim. Ama hemen bulabilirim. Bakın buldum. Al sana. Kaç. Evet, internetim aşırı güzel. Evet, vurduk ve kaçtık. Aa, iskelet gitti. Bir daha vur. Aha, geri geldi. Öl sana iskelet. Vur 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 vur. O beni dövüyor. O beni dövüyor. Aha, ben onu dövmüşüm. Ha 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 ha. Evet, hazinelerin birini daha bulduk. Kaldı 3 hazine. Bir tanesi burada, iki tanesi hemen bir üst katman Ladin Ormanı'nda.
Şimdi o hazinelerden buradaki olan neredeydi? Yukarıdan yukarıdan bakalım. Hazinecik. Kesin o da böyle kuytu köşe bir yerdedir. Evet, buradaki kuytu köşedeki hazineyi unuttum. Sen bekle burada. Onun için daha sonra geleceğiz. Onun öncesinde hazine. Şimdi bir tanesi orada olduğuna göre diğeri de portala yakın yani portal demişim. O bir sonraki katmanın çıkış yerinin orada olması lazım bence. Bir de gidip oraya bakalım. Şurada mısın? Burada yokmuş. Peki o zaman nerede bu? Aha bak burada. Asana. Kaç. Çıktı mı? Bence çıktı. Dövüyor mudur bizi? Bence dövmüyordur. Dit dit. Aha çıktı. Gel ulan buraya. Aa. Aa. Vurma. Vurma bana. Al sana. Hihi. Hop. Hazineyi açtık. Buradaki de bitti. Hadi bir sonraki yere gidelim. Atlayış oltamız var ama kullanamıyoruz. Neden kullanamıyoruz? İnternetim kötü. Uç. Uç minik kuş. Aa. Merhaba. Ben geldim. Evet. Buradaki hazine hemen bir tanesi şurada. Al sana hazine. Gel buraya. Evet. Seni de öldürdüm. Ve güm.
Evet, son bir adet kaldı. O nerede diyecek olursanız şahsen ben de bilmiyorum. Şaka şaka. Belki unutmuşumdur. Kim bilir? Yok ya, unutmamışımdır. Unuttum mu? Unutmadım. Unuttum mu? Belki. Koşalım, koşalım. Evet, buradan gelip buradan buz toplayabilirsiniz her mevsim. Evet, günlük mevsimler var. Günlük demişim. 3 günde bir değişen mevsimimiz var. Evet, sonuncu hazine nerede diyecek olursanız şahsen ben belki unutmuşumdur. Unuttum mu acaba? Hayır, unutmadım. Bakın burada. İskelet. Aşağı gitme, aşağı gitme. Evet, öldürdüm. Açıl susam açıl. Evet. Hazinenin iki farklı sonu var. Eğer ben evet diyeceğim. Sandıktan bir sürü altın çıktı. Birazını cebine atsan kimse fark etmez, değil mi? Evet, biraz alayım, ne olacak? Hayır, korsan fark edebilir. Şimdi bu olayın, bu hazinenin iki farklı sonu var. İlk son bu evet olayı. İkinci son hayır olayı. Ya da asıl hikaye hayır olayı da olabilir. Tam emin değilim. Ama ben bununla evet diyeceğim. Eğer ikinci sonu merak ediyorsanız evet. Evet deyince bize 10.000 para veriyor. Bunu da hemen ben banka komutuyla atacağım. Tabi VIP'niz falan yok ise bu şeyle olacak. Yani direkt fiziksel bankaya gitmeniz gerekecek. O yüzden de direkt bu şekilde yapmak en iyisi benim için. Ve hemen buradaki şelaleden aşağı inecek olursak da direkt korsanın oraya doğru gidebiliyoruz. Şimdi ben bu ilk sonu yaptım. Eğer ikinci sonu merak ediyorsanız 15 tane like atarsanız ikinci sonun videosunu da çekeceğim. Şimdi korsanın yanına doğru gidelim. Aşağı biraz fazla uçtum. Hayır, uçmadım. Korsanın yanındayız.
Evet, internetim beni çok seviyor. Bunu daha önce söylemiş miydim? Evet. Yar, sana güvenebileceğimi biliyordum. Bir bakayım hazinelerim ne durumda. Burada eksik var gibi görünüyor. Rica etsem ceplerini görebilir miyim genç savaşçı? Altınlarım, seni hain, hepiniz aynısınız. Gardını al. A. Evet. Öldürdüm seni çünkü ben daha güçlüyüm. Evet, korsanı öldürünce Denizlerin Mührü adlı eşyayı elde ediyoruz ve öldürdüğümüz yaratıklardan düşen her 25 para için fazladan bir para kazandırıyor. Büyülü dalgalar mürettebatımızı bilmediğimiz bir yola doğru ittiriyor. Sonumuz ne olacak bilmiyoruz. Evet, bu bir aksesuar olduğu için slash aksesuar çantam kısmına. Tabii ben de evet, koleksiyon bende daha açık değil galiba. Bakayım. Evet, koleksiyonu bende açık değil. Koleksiyonu da madencilik kısmında. Evet, bende hepsi kilitli şu an. Video için yan bir profil oluşturmuştum. Kızıltaş'a ihtiyacımız var. Tabii bana uyarı atmamasının sebebi sohbeti kapatmıştım. Ve evet. Aksesuar çantasını açabilmek için Kızıltaş 2 koleksiyonunu tamamlamış olmamız gerekiyor. Yani envanterimizde durduğu sürece de çalışıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ve yeni videolardan anında haberdar olmak için abone olmayı ve yanındaki bildirim çanını açmayı unutmayınız. Kendinize iyi